Çorum Futbol Kulübü'nün önce Süper Lig'e çıkmasını, daha sonra da Avrupa kupalarında mücadele etmesini, Türk bayrağımızı dalgalandırmasını gönülden arzu ettik. Bugün burada kıymetli basınımızın huzurunda bir kez daha ısrarla altını çizerek ifade etmek istiyorum ki, Çorum'umuzun gözbebeği, şehrimizin simgesi ve gururu olan Çorum Futbol Kulübü'nün yeri Türkiye Süper Ligi'dir. Ahlatcı Holding olarak kulübümüzün inançla, azimle, yılmadan, çok çalışarak, hız kesmeden, başarı basamaklarını birer birer çıkarak önce Süper Lig'de, daha sonra da Avrupa'da bizleri en iyi şekilde temsil edeceğine olan inancımız tamdır. Bu anlaşma memleketimize olan bağlılığımızın, inancımızın ve geleceğe dair umutlarımızın bir yansımasıdır. Bu takım azimle çalışarak başarı kazanma potansiyeline sahiptir. Biz bu potansiyelin farkındayız ve bu yolda kulübümüzle geçmişte olduğu gibi bugün de omuz omuza yürümeye kararlıyız. Bu imza bunun en güzel kanıtıdır. Tüm isteğimiz ve arzumuz her Çorumlu gibi Çorum Futbol Kulübü'nü Süper Lig'de görmek, başarılarını alkışlamak ve heyecanına ortak olabilmektir. Bu itibarla Çorum Futbol Kulübü'ne bu yılda isim sponsoru olmaktan heyecanla büyük gurur duyduğumuzu huzurlarınızda bir kez daha ifade etmek istiyorum. Çorum'u bir daha öğretelim, ismimizi bir daha yapalım diye. İşte Fenerbahçe bu sene ne olur şampiyon olacağım ben diyor. Çok yüksek bir rakam istedi. Arkadaşlar göğüs reklamı ayrı. Şöyle eğilince okunmuyor. Ama bu şort reklamı adımını sağ adımını öne atınca orada araba farı gibi okunuyor. Onları da anlatayım size, az Çorumca konuşayım. Ondan sonra Çorum'u bir daha öğretelim, ismimizi bir daha yapalım diye. İşte Fenerbahçe bu sene ne olur şampiyon olacağım ben diyor. Çok yüksek bir rakam istedi. Ben de Beşiktaşlıyım. İki oğlum da Beşiktaşlı, kızım Galatasaraylı. Evde <clears throat> dedik ki bir de Beşiktaş'a bakalım. O Beşiktaş da çok fazla istedi. Ama arkadaşlar Galatasaray'a gittik. Dedik ki biz böyle böyle forma, şorta 50 milyon istediler arkadaşlar. Onu da 5 taksitte. Oraya yazıyorlar. Çorum Spor'a para yok. Az var. Oraya 900 milyon. Sade 50 milyon. Arkadaşlar her şey açıktır. 50 milyona her maç 20 tane VIP bilet veriyor. Her maç. Galatasaray'ın reklam değeri var. Çorum'umuzun manevi değeri var.
Bu sene bütçemiz 275 milyon ve 300 milyon arası civarı bir bütçe ayırdık. Bu bütçenin içinde hem oyuncu ödemeleri, hem genel giderler, hem personel ödemesi, hem deplasman gibi bütün her şeyi koyduğumuzda Çorum Futbol Kulübü'nün bir sezonda maliyeti bu seneki 300 milyona tekabül ediyor. Biz bu 300 milyonu nasıl bir araya getirmek için bir çaba sarf ettik ya da şu ana kadar ne kadarını ayarladık? Şimdiye kadar Ahlatcı Holding'le yaptığımız anlaşma 33 milyon artı KDV. Arca Holding'le yaptığımız anlaşma 40 milyon artı KDV. Makimsan'la yaptığımız anlaşma 5,5 milyon artı KDV. Kombinelerden gelen 2,5 milyon gibi bir rakamımız var biletlerden sadece. Localardan 6 milyon gelir elde ettik. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan da öngörülen bu sene gelecek rakam 30 ila 35 milyon arasına tekabül ediyor. Yani alt alta hepsini topladığımız zaman bu rakam 135 ile 140 milyon arası bir rakama tekabül ediyor. Geriye kalan 160 milyon TL'lik bir bütçede şu anda bulunamayan bir açığımız var.